Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya yok yok yok. yok. Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o sana da. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir yeri kanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim? Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi alımız sikecek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım. Bak kara dedim ben buradayım dedim bu senelerde. Siz zaten o senelerde de dünyada yok. 1914. Tamam kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla fazla içme. Git dedim lan kendine bir şarap al dedim benim kafamı arz etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abi. Azabaz da sen Fatih Sultan Mehmet. vardı. Attım bu <laughs> e, üç tane akıya git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi <laughs> yanıma. Üç akıya aldı ya çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim çok severim Fatih'i ben o senelerde. Tamam Cedman çabuk filan. Bir sürü top hazırlamış kendine. Oh. Berler açacağız, berler ya Fatih dedim kafana takma. Ben dedim bu düşmanın anasını sıkmak benim boynumun bordo olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii dedim. Senin Kenan abim varken dedim. <gülüyor> <gülüyor> dedim Hiçbir şeyden korkma. Ya bırak ayaklara dedi. Bir baktım. ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitmedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Git dedim Allah belanı de versin. Git dedim. Bir baktım kat tarafı silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu yanıma. Yanıma bir geldi üç tane asker. Var, anladım, Kenan yok. komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim, evet. Fatih öldü dedi. Evet. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Evet. Evet. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben şimdi. Oldu mu ki Onu içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in. Yer misin yemez bizim düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını sıktın dedi. <laughs> Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Helal be. Hangi çok dedin? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacivat köprüsü. Karşımda dedim işimare topladı dedim şöyle. İşimare topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim, Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He Benim oldu. ismim dedim yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. Emredersin mi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan namaz oldu, ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim.